Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile'de yine sizlerleyiz arkadaşlar. Oyuna yeni mod gelmiş. Bilenler var mı? Bilenler yok mu? Herkes biliyordur. Arkadaşlar ee, bir kere Livik, Livik e, haritasıyla bir video çekelim dedim. Yani canım sıkıldı dedim. Oy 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 yavrum. En iyisi mi? Daha çok. Ver şunu ver. Sen bunu aldım. Allah Allah Allah. Öldük bence. Oo, ama canı yok. Arkadaşlar canı yok. Ok. Yani alabilirdim. Canı full olsaydı yüzde yüz, yani yüzde yüz alırdım. Yani canı bir yani. Benim canım bir olmasa alırdım onu. Ha, ne yapalım, iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Canı bir ama nasıl ölmediyse. Arkadaşlar direkt atlar atlamaz oraya. Yani bayağı bir adam oldum. Ben anlamadım ki. Arkadaşlar şunun ne işe yaradığını bilenler varsa bir yorumlara yazabilir mi? Aa, ben bunu vurmuştum. Ay, vuramamıştım. Ya. Tamam oğlum. Ya bununla bıçak atarım. Gözle vurduk babacığım. Arkadaşlar Allah Allah. Ben de gör. Arkadaşlar bu beni vurmuştu. Şimdi ben de onu vurdum arkadaşlar. Karşıya atladı. Aynı dört var bunda. Pompalının mermisi olsaydı pompalı oynayacaktım. Hatta ben pompalıyı bırakmayacağım.
Şunları bir atalım. Güzel. beş kilimiz var. Burayı temizlemedik hala. Bomba yani. Arkadaşlar az önce güzel gözle vurdum. O vuruş on üzerinden on. Uy bir bir daha gitti babacığım. Sen de böyle. Sen de bir tavaya bakalım. Bir daha. Güzel bomba attım arkadaşlar yine. Bir dakika. Abi bir daha var. Ay. Sanki ben bunu en son vurmuştum. Allah Allah. sekiz kilimiz var. Güzel. Şunun pilotuna bakalım. E işte ya güzel. Lan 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 bu kill. Almayı unuttum ya. Beynim yok. Önden sıkıyor. Biraz pompalı. Biri sıkıyor şuradan. Oğlum gidiyor niye kendi? Bunun beyni yok bu arada. Gidiyor adam kendisini yok. Tamam o da geldi.
Güzel güzel. Şöyle bir gidelim. Oy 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 bir de sık. Arkadaşlar bunu gören var mı? Lan oğlum nereden? Tamam güzel. on üç killi değer gıda diyoruz babacığım. Ya biraz pompalı mermisi lazım.
Marked a location.
Allah. Ama Allah bence. Bir güneş lan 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 lan. Arkadaşlar bu biraz kötü oldu.
Marked a location.
Bir de hayat şaşırdı. Hep zaten gelmeli.
Düşman.
İki saattir bu yargıda atıyor. Arkadaşlar ben size... He. Babacım.
Marked a location.
Lan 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 güzel vurdum derken ölüyorumdur. Ölmeyeceğiz babacım bu maç. Yani ölürsek olmayacak.
Yardım.
Baydım. Çok iyi. Babacım. Arkadaşı baydığımıza göre. Ya bombayı. Pardon molotof. Aga bayılıyorsunuz işte. Tamam arkadaşlar bunları diyeceğim. Ben kolay ölmem babacığım, bu bitti. Güzel. Allah Allah Allah. İşte bak pusmuş. Pusmak çok kötü şey. on beş kilimiz var.
Bakmıyordu ki. Babacım alan geliyor. Ya arkadaşlar kaçmıyor ya. Ya yemin ederim kaçmıyor babacım. Yemin ederim çıldıracağım, kaçmıyor ya. Basıyorum tuşa basıyorum bas. Kaçmıyor yemin ederim. Babacım kaçamıyoruz ki. Ya yemin ederim. Ben öleyim, yumruklama. Hadi be. Arkadaşlar ama tuşa basıyorum. Olmuyor. Basıyorum basıyorum. Uçamıyorum. Vallahi. Çıkan babacığım. Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı, bir dakika arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. on altı kill, en iyi silahım M dört. Güzel babacığım. Bay bay. Seviyorum. Bay bay.